Yedinci soru. İfadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sinüs iki x'in tek bir açılımı olduğu için önce paydadan başlıyorum burada. Sinüs iki x'i iki çarpı kosinüs x çarpı sinüs x diye açtım. Daha sonra paydayı sinüs x parantezine aldım. Sinüs x parantezinde bir artı iki çarpı kosinüs x geldi. Şimdi yukarıyı da buna benzetmeye çalışacağım. Bu ifadeye benzetmeye çalışacağım. Bu yüzden kosinüs iki x'i şuradaki biri yok edecek şekilde iki çarpı cos kare x eksi bir şeklinde açtım. Eksi bir artı bir birbirini götürdü. Daha sonra yukarıda kosinüs x'ler ortak olduğu için kosinüs x parantezine alıyorum. Kosinüs x parantezine aldım. Buradan bir geldi. Artı buradan da iki cos kare x vardı. Kosinüs x'e böldüm. iki kosinüs x geldi. bir artı kosinüs iki x'ler sadeleşti. Geriye kotanjant x kaldı. Cevabımız B şıkkı.